Ölümden korkarak yaşamak. Yaşamımda ölümü düşündüğüm bazı anlarda elbette korktuğum olmuştu. Ancak bu korku anlık gelişen bir duyguydu. Son zamanlarda yaşadığım korkuysa bundan daha yoğun. Yaşarken ölmek, yaşamadan ölmek gibi. Elbette insanlar ve canlılar doğası gereği içgüdüsel olarak yaşamaya ve bunu sürdürmeye meyillidir. Zaman zaman öleceğimi düşünerek korksam da bu korkunun altına yatabilecek etkiler üzerine düşmemiştim. İnternette gördüğüm bir yorum ve diyalog etkileşimi bu fikir üzerine düşmemi tetikledi. İnsanlar belirsizlikten hep korkmuştur. İstisnalar haricinde bu kavram çoğunlukla ürkütücü gelmiştir. Bu yüzden insanlık tarih boyunca herhangi bir netliği olmayan sorulara cevap aramış, bulduğu cevaplara da inanma eğilimi göstermiştir. Bu şekilde anlık tatmin aracı edinmiştir. Ama ihtimaller her zaman vardır ve hep oradadır. Aralarında birinin gerçek olabileceği gibi kim bilir bir ya da birkaçı da gerçekleşeceği zamanı bekliyor olabilir. İşte bu sebeple ölümden korkuyoruz. Bunu deneyimleyen hiç kimseden geriye bir iz, haber yok. Kanıtlanmış veri ya da örnek yok. Tamamen flu. Burada inanç devreye giriyor. Tabii bu da başka bir tartışma konusu. Ölüme hazırsızlık yakalanmak. Kim hazırlıklı gitmiş ki sanki dediğinizi duyar gibiyim. Dini inancı olan bireylerde özellikle bu his hakim. Cehenneme gitme korkusu örnek olarak gösterilebilir. Henüz hayata geçirilmemiş planları olanlar için planlardan önce ölmek bu hisse dahil olabilir. Ancak ölüm sizi beklemez. Siz de harekete geçmek için beklemeyin. Ölüm esnasında duyacağınız fiziksel acı, düşüncesi bile ürkütücü. Düşünüyorum, öyleyse varım diyen Descartes'e göre artık varlığımız son noktaya ulaşmış oluyor. En az sevdiklerimizi kaybettiğimizde yaşadığımız kadar yoğun bir duygu. Anlam vermek oldukça zor. Hayatta mücadele edebileceğimiz en uç gerçeklik. Yok olmak. Zihnimiz ve algımızın oldukça ötesinde.